Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şu sakız kabaklarıyla turşu yapacağım. Şöyle bir kiloluk kavanozla yapacağım. Ölçüsünü ona göre vereceğim. Şimdi kabaklarımızı şuralarını alıp güzel yıkadık tabii ki. Kavanozumuza koyalım. Sarımsaklarımızı da geçen gün yapmıştım. Çok güzel oldu. Kütür kütür. O yüzden size de göstereyim dedim. Evet arkadaşlar, bakın tam oldu. bir kiloluk zeytin kavanozuna yaptım. Şimdi suyumuzu hazırlayalım. Yine bir litrelik ölçüyle yapacağım suyumuzu. bir buçuk çay bardağı sirke koydum. Elma sirkesi de koyabilirsiniz. bir yemek kaşığı toz şeker. bir yemek kaşığı tuz. Turşuluk tuz yani. Yarım yemek kaşığı da limon tuzu koyuyorum. Bunu güzelce karıştıralım şimdi. Suyumuza kavanozumuza ekliyoruz. Üzerine de temiz su aldığı kadar ekledik. Kapağını kapatacağız. Kapağını da kapattık. Birkaç gün dışarıda dursun. Ondan sonra dolabımıza alalım. üç dört güne kadar yemeğe hazır hale gelir. Evet arkadaşlar, turşumuz iki gün dışarıda durdu. Şimdi dolaba koyacağım. Bakın, çok nefis oldu. Ya şimdi bile yenebilir. Çok güzel oldu. Şimdi dolaba koyacağım. İnşallah dener, siz de beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.